Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle beraber bir patik öreceğiz. Yarım çorap olacak. Patik de tam değil. Patiğin biraz uzunu olacak. Şimdi şişimin üstüne sekiz ilmek bırakacağım. İki şişin üstüne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek bıraktık. Şişimizi çıkartmıyoruz. beş şişin üstünde olacak. İpimiz de patik ipidir. Şişimizi çıkartmadan arkadan tekrar sekiz ilmek çıkartacağız. dört ilmek çıkarttık. beş, altı, yedi, sekiz ve son ilmeğimizi çıkarttık. Toplam on altı ilmek oluyor. Arka ilmekte biraz zorlandık. Bir, bir şişi çıkartacağız. Bir şişi bırakıyoruz. Bu şekilde son ilmeği bıraktık. Daha kolay oluyor. Evet. Şimdi toplam on iki, on altı ilmek oldu. Bu tarafta sekiz, diğer şişimize de sekiz ilmek. Bu sefer sekiz ilmeğimizi artma yapmadan öreceğiz. Evet, şimdi iki tarafta da sekiz ilmeğimiz var. Şimdi bir ilmek öreceğiz. İkinci ilmekte artırma yapacağız. Bir ilmek artıracağız. Böyle parmağımızı parmağımızın üstüne alacağız. Tüm ilmekleri ördük. Son ilmek kaldı. Tekrar bir tane artırma yapacağız.
Tekrar bir ilmek öreceğiz. Bir tane artırma yapacağız. Diğer kalan ilmekleri hepsini öreceğiz. Tekrar sonunda bir ilmek kalsın. Bir artırma yapacağız. Son ilmek kaldı. Artırmamızı yapacağız. Evet, şimdi bu sefer tekrar artırma yapacağız. Bir ilmek örüyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. Her sıra her sıra artırma yapacağız. Bu sefer artık beş şişin üstüne alacağız. altı ilmek ördüm. Artırma ile beraber altı ilmek oldu. Şişin üstüne aldım. Diğer şişi şu an kullanacağım. bir, iki, üç, dört, bir tane artırma yapacağım. beş, son ilmekle altı ilmek oldu. Her şişimizin üstüne altı ilmek olacak. Tekrar baştaki ilmeği örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. üç, dört, beş, altı ilmek oldu. Kalan altı ilmeği de artık diğer şişin üstüne kalıyor. Bu şekilde artık olacak. dört şişin üstünde olacak. Bir şiş de sürekli elimizde boş kalacak. Onu da öreceğiz. Tekrar artırma yapıyoruz. Bir ilmeğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde göstereceğim. Böyle ortada artırmamız olmuyor. Ortalarda zaten belli, belli oluyor. İki başında artırma oluyor. Tekrar artırma yerindeyim. Bir ilmek öreceğim. Bir tane artırmamızı tekrar yapıyoruz. Bu sefer ilmeklerimiz yedi ilmek oluyor.
Ortada artırma yapmıyoruz. Bu ortasıdır, yapmıyoruz. Evet, şimdi ortada artırma yapmıyoruz. Tekrar artırma olduğu yere geldim. Bir ilmek artırıyoruz. Sondaki ilmeği örüyoruz. Tekrar artırmamızı yapacağız. Evet arkadaşlar, birkaç sıra böyle ortada değil de kenarda zaten artırma yeri bellidir. Artırmamızı yapacağız. Bir şişlerimin üstüne on, on, on dört ilmek olana kadar artırmamızı yapacağız. Ondan sonra video fazla uzun olmasın diye diğer videoda da örneğimizi kuracağız inşallah. Evet, şimdi şişimizin üstünde on dört ilmek oldu. on beşinci ilmeği tekrar. Bakın bu şekilde ortada artırma yapmadık. İki kenarda da yaptık. Her sırada yaptık. Bu sefer on beşinci ilmeğimizi artıyoruz. Ortada artırma yapmıyoruz. Her iki kenarda on beşinci ilmeğimizi her şişin üstünde on beş ilmek olacak yapıyoruz. Sıra sonuna kadar öreceğim. Tekrar döneceğim. Tekrar artırma yerine geldim. Bir tane artırma yerine yapıyoruz. İki tarafta da yapıyoruz. Ortada iki ilmeğimiz var. Başında anlatmıştım zaten. Evet arkadaşlar, şişlerimizin üstüne on altı ilmek oldu. Çifter çifter sayak. Eskiden biz patikler çift çift sayıyorduk. Şişin üstüne sekiz diyorduk. sekiz çift. Her şişimin üstüne sekiz çift şu an var. on altı ilmek oluyor. Evet arkadaşlar, modeli hepsini örersek video çok uzun sürüyor. Bu videomda altını ördüm. Ondan sonraki videomda, bundan hemen sonraki videomda modeli kuracağız. Model zaten kapakta var. Göreceksiniz. Evet, bu bugünkü videomda sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.